Merhaba, Nazardan Arınma Şifası çalışmasına hoş geldin. Öncelikle seni bilgilendirmek istiyorum. Nazara şöyle bakabiliriz. Nazar negatif enerjidir ve evrende, yeryüzünde negatif enerjiler var. Görünmez alanda hem bize iyi gelen, bizi yükselten, yaşam enerjimize katkı olan pozitif enerjiler olduğu gibi, yaşam enerjimizi emen ve bizi daha negatife, olumsuz durumlara düşüren negatif enerjiler de var. Şimdi nazar, eğer siz inanırsanız, birinin size nazar değdirebileceğine bile inanırsanız, o negatif enerjiyi üzerinize almaya başlarsınız. Burada asıl olay negatifi ve pozitifi. Ne kadar alıyorsunuz, ne kadar almıyorsunuz. Ne kadar izin veriyorsunuz, ne kadar izin vermiyorsunuz. Asıl konumuz budur. Nazar ve nazar gibi bir sürü negatif enerji etrafımızda varken ne kadarına inanıyor ve üzerimde etkisi var diyorsunuz. Ne kadarına izin vermiyor ve benim nazara karşı kendimi koruma gücüm var, içsel gücüm var, yaratıcı gücüm var diyebiliyorsunuz. İşte asıl konu bu. Birinin size nazar değdirdiği, nazara geldiğiniz veya yıldızınızın düşük olduğu, çok nazarlık durumların arasında olduğunuz, hiç kimse yokken bile evde bir şeylerin kırılması, elinizden pat diye düşmesi gibi durumları evet nazar olarak yorumlayabilirsiniz. Belki yorumlanabilir. Yine de eğer bununla ne kadar özdeşleşirseniz, ne kadar bu şekilde bu olaya bakarsanız ve bana ne kadar nazar değiyor deyip kelimelerinizle, düşüncelerinizle güçlendirirseniz size aslında nazar değil, negatif enerji çok fazla değiyor demektir. Yani buna siz izin veriyorsunuz. Kelimelerinizle, düşüncelerinizle, davranışlarınızla, belki de eş dost arasında konuşurken evet bana nazar değer demenizde bile aslında bu olayı ne yapmış oluyorsunuz? Güçlendiriyorsunuz. Her seferinde siz buna izin vermiş oluyorsunuz. İşte burada en büyük şey farkındalıktır. Farkındalıkla hayatınızdaki nazar alanına bakarsanız aslında gücünü sizden aldığını göreceksiniz. Evet nazar olabilir. Evet negatif enerjiler olabilir. Evet etrafta bir sürü negatif enerji, her birinin adı da farklı olabilir. Peki ben buna ne kadar izin veriyorum? Ben ne kadar kendi alanımı koruyabiliyorum? Ben ne kadar gücümün farkındayım, güçlü olduğumu hatırlıyorum? İşte bunlar en önemli durumlar.
Bunları gözden geçirmenizi öneririm. Hayatınızda nazara nasıl bakıyorsunuz? Ne kadar inanıyorsunuz? Size nazar değeceğine ne kadar inanıyorsunuz? Elbette nazar var. Çünkü negatif enerji var. Nazarın sizin üzerinizdeki etkisi, gücü, büyüklüğü nasıl? Ne kadar büyüttünüz üzerinizde? Ne kadar gücünüzü küçülttünüz? Ne kadar size kolaylıkla nazar, negatif enerji değebileceğini, sizin hayatınızı etkileyebileceğini, hiç istemediğiniz durumların içine girebileceğini buna izin verdiniz. Lütfen bu alanlarınıza bir bakın. Siz eğer şu andan itibaren bana artık nazar değmesi, inancımı durduruyorum derseniz, kelimelerinizle tam ters bir şekilde güçlendirirseniz, evet nazar var fakat bana değmesine izin vermiyorum. Nazarlı olabilecek ortamların içinde bulunmayı seçmiyorum. Öyle bir durum olsa bile, evimde herhangi bir şey birdenbire kırılsa bile, evet bir negatif enerji çıkmış olabilir. Ben hemen kendi enerji alanımı koruyayım, evimin enerjisini bir temizleyeyim deyip sirkeli sularla evinizi silebilir. Ee, evinizde güzel bir e, arınma, oksijenin içine, evinizin içine girmesine izin verebilir ve küçük tatlı ritüeller yaparak inancınızı pozitif yönde değiştirebilirsiniz. Ve bir zaman sonra artık ne kelimelerinizle bunu kullandığınız için, ne davranışlarınızla yaptığınız için, ne de bir bağlantı kurup buna olan inancınızı güçlendirmediğiniz için gerçekten size artık nazar gibi bir durumun değmesi söz konusu olamaz. Çünkü siz enerjiyi artık değiştirmiş oldunuz. Bu durumda nazar size değecek bir durum bulamaz. Çünkü negatif enerji pozitife yaklaşamaz. Siz pozitif enerjiler içerisinde oldukça, kendi gücünüzü fark ettikçe, kendi içsel yaratıcılığınızı, kendi korunma alanınızı, auranızı korumaya başladıkça ve bunun farkında oldukça, bu gücün farkında oldukça size negatif enerji ister istemez gelemez, dokunamaz. Çünkü negatif, negatife doğru kayar. Siz ne kadar negatifteyseniz, ne kadar elektrik, manyetik alanınızda negatif enerjiler varsa dışarıdaki bir negatifin sizi bulması, size gelmesi çok kolaylaşıyor. Ama ne zaman ki sizin enerjiniz yükseliyor, pozitif bir enerjidesiniz, gayet güzel bir yaşam enerjiniz var, yaşama sıkı sıkı tutunmuş ve hayatı gayet güzel bir şekilde yaşıyorsunuz. Kelimelerinizi ona göre seçiyorsunuz, davranışlarınızı ona göre uyguluyorsunuz. Sabah kalkışınız bile, hayata başlayışınız bile harika.
Ve mümkün olduğunca güzel ve olumlu kişilerle bir aradaysanız size nazar değmesi ya da negatif enerjinin gelmesi artık iyice azalmaya başlar ve hayatınızdan bir zaman sonra çıkar. O yüzden nazar aslında bir yerde karşımızdaki kişinin bizim üzerimizde evet gücü var. Beni olumsuz etkileyebilir. Evet, senin benim üzerimde gücün var demektir. Yani ben sana karşı güçsüzüm demektir. Gerçekten öyle misiniz? Gerçekten güçsüz müsünüz? Yoksa güçsüz olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Yoksa güçsüz olduğunuza mı inandınız? Yoksa güçsüzlüğü mü seçtiniz? Bu ses kaydıyla bunu yeniden değiştirebilirsiniz. Yeniden bambaşka bir inanca geçebilirsiniz. Kendi gücümü kabul ediyorum. Kendi yaratıcılığımı kabul ediyorum. Kendi yaşam enerjimi yükseltiyorum diyerek aslında yeni bir inanışa doğru yol almaya başlayabilirsiniz. Bu da hayatınızda nazar denen durumu tamamen azaltacak ve ortadan kaldıracaktır. Özellikle nazarla ilgili konuşulan durumlarda birileri bir şey söylediği zaman ortak olmak zorunda değilsiniz. O duruma katılmak ve onaylamak durumunda değilsiniz. Gerekirse orada da farkındalık kazandırabilirsiniz kişilere. Bunun için öncelikle sizin buna inanmanız ve bu farkındalıkta olmanız gerekiyor. Evet, nazar var çünkü negatif enerji var. Ve nazar gibi büyü, lanet, beddua ve bunun gibi vampir enerjide insanlar var. Hepsinin birer ismi var, evet. Ama hepsi sonuçta negatif enerji, evet. Sonuçta hepsi var ve nazar da var. Ama ben kendi gücümün farkında olarak bu alana karşı kendimi kapatabilirim. Bu alanı hayatıma çekmeyebilirim. Enerjimi yükseltebilirim. Manyetik alanımı koruyabilirim. Evimin enerjisini temizleyebilirim. Evime gelen insanlar veya dışarıda buluştuğum insanların aslında üzerimdeki etkilerini şöyle bir gözlemleyebilirim. Bana nasıl katkı sağlıyorlar? Bana iyi geliyorlar mı? Yoksa beni olumsuz mu etkiliyorlar da ben bugüne kadar fark edemedim? İşte bu gözlemi yapmaya başlayabilirsiniz ve bazı kişilerle aranıza biraz mesafe koyabilirsiniz. Çünkü siz değerlisiniz. Bunu hiçbir zaman için unutmayın.
Şimdi rahatsız edilmeyeceğiniz sakin, sessiz bir ortamda rahat bir şekilde oturun. İster bağdaş kurun, ister sandalyeye oturun, ister bir koltukta oturun, ayaklarınız yere değebilir. Nasıl rahat ediyorsanız. Yeter ki omurganız dik olsun. Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Tekrar derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Her nefes alışta evrenin muhteşem, yüksek yaşam enerjisini içinize çektiğinizi düşünün. Hayal edin. Ve her nefes verişte auranızdaki, içinizdeki olumsuzlukları dışarıya bırakın. Tekrar derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Artık daha rahat, daha sakin bir konumdasınız. Şimdi kendinizi düşünün. Enerji alanınızı, bedeninizin etrafında sizi sarmalayan manyetik alan, auranızı düşünün. Auranızdaki tüm olumsuz blokajların, tüm olumsuz enerjilerin, tüm negatif enerjilerin koyu renkli, siyah, gri gibi bir bulut olarak etrafınızdan her nefes verişinizde dışarıya, evrene doğru gittiğini hayal edin. Nefes alıyorum, evrenin o muhteşem enerjisini içime çekiyorum. Nefes veriyorum ve auramdaki tüm o koyu renkli bulutlar, sisler benden uzaklaşıyor. Ve auram pırıl pırıl bembeyaz bir enerjiye doğru bürünüyor. Her nefes alışımda ve verişimde biraz daha, biraz daha beyaz bir auraya sahip oluyorum. Tekrar derin bir nefes alın ve yavaşça verin.
Tüm o kara bulutlar, tüm o kara duman rengindeki enerji sizden uzaklaşıyor. Evrenin derinliklerine gidiyor. Dağılıyorlar. Auranız daha beyaz, daha parlak bir ışık içerisinde. Sizin asıl enerjiniz bu. Bembeyaz, parlak, pırıl pırıl bir auranız var. İnandıklarınız, söyledikleriniz, davranışlarınızla bu pırıl pırıl enerjiyi koyu renge çeviren biziz. Ve şimdi bunu fark ettik, dönüştürüyoruz. Şimdi tepe çakranızdan, yani başınızın tam üzerindeki tepe, taç çakrasından beyaz bir ışığın yukarıdan, ilahi olandan geldiğini, tüm bedeninizin içine doğru girdiğini, başınızdan, burnunuzdan, boğazınızdan, omuzlarınız, kollarınızdan, bedeninizden, göğsünüzden, karnınızdan, kalçalarınızdan, bacaklarınızdan ve ayaklarınızdan çıktığını hayal edin. Bembeyaz bir ışık ilahi olandan geliyor. Bu bir arınma, bu bir temizlenme. Bu ilahi olanla bir olma. Nefes alıyorum ve nefes veriyorum bu arada. Ve yukarıdan bembeyaz ışık tepe çakramdan giriyor. Tüm bedenimi geziyor. Bembeyaz ışık ayaklarımın altından yavaşça çıkıp tekrar evrene karışıyor. Tekrar yukarıdan, ilahi olandan muhteşem bembeyaz parlak bir ışığın başımın üzerinden girdiğini hayal ediyorum. Tüm başımı, omuzlarımı, kollarımı, bedenimi, bacaklarımı, ayaklarımı gezerek dışarı çıktığını imgeliyorum. Bunu her yaptığımda manyetik alanım, bedenimin etrafındaki auram daha da beyazlaşıyor. Daha da parlak ve ışıl ışıl. Muhteşem bembeyaz bir ışıkla çevriliyim. Tüm bedenim o bembeyaz parlak ışıkla sarılı.
Görebiliyorum. Hissedebiliyorum. O benim alanımda. Her nefes alışımla yukarıdan geliyor ve ayak altlarımdan çıkıyor. Nefesimin eşliğinde. Giderek daha güçlü bir beyaz ışık sizi sarmalıyor. Fark edebiliyorsunuz değil mi? Hissedebiliyorsunuz. Çok güçlü, yoğun, bembeyaz, parlak bir ışık. Bedenimin etrafında. Beni sarmış ve beni tüm negatife karşı koruyabilecek güçte. Çünkü ilahi olandan geliyor. Tekrar derin bir nefes al. Ve yavaşça ver. Tüm auranız ve manyetik alanınız, bedeninizin etrafı pırıl pırıl muhteşem bir ışıkla, ilahi olanın gücüyle çevrili. Ve siz bu çalışmayı sıklıkla yaptığınızda bu alanı daha da güçlendirirsiniz. Ve size negatifin gelmesi artık çok zor. Bunu fark edin. Bunu hissedin. Hatta bunu görün, görebilirsiniz. Tekrar derin bir nefes alalım ve yavaşça verelim. Şifa olsun. Şu an itibariyle manyetik alanınız, auranız gerçekten çok güçlü, parlak, beyaz ve ilahi olanın elbette ışığıyla korunmuş durumda. Bu çalışmayı her yaptığınızda sizin enerji alanınız giderek daha da güçlenecek. Bunu belli bir zaman sonra kendi kendinize de kısa da olsa yapabilirsiniz. Özellikle kalabalık yerlere girdiğinizde, hastane, devlet kurumları, A V M gibi daha kalabalık yerlere girdiğinizde lütfen hatırlayın. Hatta evinizden çıkarken her gün yapın. Her akşam yatarken yapın. Bu size çok büyük katkı sağlayacak. Ben bu çalışmaya ayrıca özel bir frekans yüklediğim için bu çalışmayı siz yaptığınızda o frekans da sizinle birlikte çalışacak ve sizi ciddi şekilde etkileyecek.